Elazığ Alperen Ocakları İl 2. Başkanı İsmail Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı görevine aday olan Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Büyük Birlik Partisi merhum lideri Muhsin Yazıcıoğlu için söylediklerini eleştirdi. İsmail Erdoğan açıklamasında, Türk İslam dünyasının lideri Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nu terörist olarak lanse eden ve liderimizi kötüleyen Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'na ve çatı adayı gösteren mercilere belirtmek isteriz ki, rahmetli liderimiz Sayın Muhsin Yazıcıoğlu, sadece Büyük Birlik Partisi'nin, Türk İslam ülkücülerinin, Alperenlerin lideri değil, Kosova'dan Doğu Türkistan'a, Kırım'dan Filistin'e İslam sancağının dalgalandığı misyonu itibariyle tüm mazlum, mahzun İslam ümmetinin ve Türk milletinin huzurunu, bağımsızlığını, müreffeh bir hayat yaşamasını ikame etmek için bu uğurda ömrünü ilahi kelimetullah davasına vakfetmiş şerefli bir liderdi. Sizleri yüce Müslüman Türk milletinin vicdanlarına havale ediyoruz diye konuştu.